Mersin'de çalıştığı şirketi anlaştığı iki kişiye soyduran çalışanla suç ortakları yakalandı. Operasyon anları güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Senaryoyu yazdı, mağduru oynadı. Final sahnesi akaryakıt istasyonunda çekildi. Mersin'de bir gıda şirketi çalışanı iş yerinin soyulduğu ihbarında bulundu. İddiasına göre silahlı ve maskeli iki kişi kendisini etkisiz hale getirip plastik kelepçeyle bağladıktan sonra sekiz yüz bin dolarla dört yüz lirayı alarak kaçmıştı. Polis hemen harekete geçti. Çevredeki ve kent giriş çıkışındaki güvenlik kameralarının kayıtları incelendi. Soyguncular kiralık otomobil kullanmıştı. Plakası tespit edildi. Sıkı bir takip başladı. Ve o takip soyguncuların Adana'da benzin almak için girdikleri akaryakıt istasyonunda son buldu. İkisi de gözaltına alındı. Çalınan döviz ve Türk liraları da otomobildeydi. Soyguncuların verdiği ifadeler polisi üçüncü bir kişiye götürdü. O da filmleri aratmayan soygunun senaryosunu yazıp kendisi mağdur rolü üstlenen ihbarcı çalışandan başkası değildi. Şimdi üçü de sorguda.